Dokuzuncu kelime bir edin, hayır. Yani her hayır onun elindedir. Her yaptığınız hayrat onun defterine geçer. Her işlediğiniz amal salih yanında kaydedilir. İşte şu kelime cin ve insan iddia edip müjde veriyor. Diyor ki ey biçareler mezarı sana göçtüğünüz zaman eyvah malımız haram olup sayımız hebe oldu. Şu güzel ve geniş dünyadan gidip dar bir toprağa girdik demeyiniz. Feryal edip peyus olmayınız. Çünkü sizin her şeyiniz muhafızayla ediliyor her ameliniz yazılmıştır, her hizmetiniz kaydedilmiştir. Hizmetinizin mükafatını verecek ve her hayırlarında ve her hayır yapabilecek Zat Bülcelal sizi celbedip yer altına muvakkaten durdurur, sonra huzuruna aldırır. Ne mutlu sizlere ki hizmetinizi ve vazifenizi bitirdiniz, zahmetiniz bitti, rahata ve rahmete gidiyorsunuz, hizmet, meşakkat bitti, ücret almaya gidiyorsunuz. Evet, geçen baharın defter almanın sayfeleri ve sandıkçaları olan tohumları çekirdekleri muhafaza eden ve ikinci baharda gayet şaşalı belki yüz derece daha bereketli bir tarzda muhafaza eden neşeden Kadir celal, elbette sizin de nitracı hayatınızı öyle muhafaza ediyor ve hizmetinize pek kesetli bir surette mükafat verecektir. Onuncu kelime ve hu ala şeyin kadir yani o vahit bir rahattir, her şeye kadirdir. Hiçbir şey olana ağır gelmez. Bir baharı hak etmek bir çek kadar ona kolaydır cenneti halk etmek bir bahar kadar ona rahattır. Her günde, her senede, her asırda yeniden yeni icat ettiği hassiz masnuatı nihayetsiz kudretine nihayetsiz insanlarla şey ederler. İşte şu kelime dahi şöyle müjde eder, der ki Ey insan, yaptığın hizmet, ettiğin ubudiyet boşu boşuna gitmez. Bir dar mükafat, bir mahalli saadet senin için izah, ihzar edilmiştir. Senin şu fani dünyana bedel, Baki bir cennet seni bekler. İbadet ettiğin ve tanıdığın Halık'ı Züccelal'in vaadine iman ve itimat et. Ona vaadine hulf etmek muhaldir. Kudretinde hiçbir cihetle noksaniyet yoktur. İşlerine az müdahale edemez. Senin küçük bahçenin fark ettiği gibi cenneti dahi senin için halk edebilir ve halk etmiş ve sana vaat etmiş ve vaat ettiği için elbette seni onun için alacak. Madem bir müşahede görüyoruz, her senede yeryüzünde hayvanat ve nebatatın 300 binden ziyade envalarını ve milletlerini kemal-i insan ve mizan ile kemal sürat ve suhuletle haşirip neşeder. Elbette böyle bir kadir <laughs> Zülcelal vaadin yerine getirme <laughs> Hem madem her senede öyle bir kadir mutlak Haşrin ve cennetin numunelerini binler taze icat ediyor. Hem madem bütün semavi fermanlarıyla saadet ebedi vadir cennet müjde veriyor. Hem madem bütün icatı ve şunat hak, hak ve hakattır ve sırt ve ciddiyetledir. Hem madem asarının şehadetiyle bütün kemalat onun nihayetsiz kemaline dalalet eder ve şehadet eder ve hiçbir cihetin nafs ve onda yoktur. Hem madem hul ve hilaf ve kiz ve aldatmak en çirkin bir hasret ve nafs ve kusurdur. Elbette elbette o Kadir-i Zülcelal, o Hakim-i Zülkemal, o Rahim-i Zülcemal vaadini yerine getirecek, saadet ebediye karşısına açacak, Adem babanızın vatan asisi olan cennete sizleri ey ehli iman idhal edecektir. On birinci kelime, yani ticaret ve memuriyet için mühim vazifelerle bu dar imtihan olan dünyaya gönderilen insanlar ticaretlerini yapıp, vazifelerini bitirip, ve hizmetlerine ettikten sonra yine onları gönderen Halife Zülcelal'ine dönecekler ve Mevla'yı kendilerine kavuşacaklar. Yani bu dar faniden gidip dar vakide huzur kibreye müşerref olacaklar. Yani esnaf dağdasından ve vesayetin karanlık perdelerinden kurtulup Rab rahimlerine makar saltanat ebedisinde perdesiz kavuşacaklar. <laughs> Doğrudan doğruya herkes kendi talifi ve mabudu bir Rabbi ve maliki kim olduğunu bilecek ve bulacaklar. İşte şu kelime bütün müjdelerin fevkinde şöyle müjde eder ve der ki ey insan bilir misin nereye gidiyorsun? ...ve nereye sevk oluyorsun... ...32. sözün ahirde denildiği gibi... ...dünyanın bin sene mesudan hayatı... ...bir saat hayatına mukabil gelmeyen... ...cennet hayatının... ...ve o cennet hayatının dahi... ...bin senesi bir saat müziğe... ...cemaline mukabil gelmeyen... ...bir cemil celal'in daire-i rahmetine... ...ve mertebi huzuruna gidiyorsun... ...güptela ve meftun... ...ve müştak olduğunuz mecazi mahbublarda... ...ve bütün mevcudat-ı dünyeviyedeki... ve cemal... ...onun cilve-i cemalinin ve Hüsnü bir Esma Esma'nın esmasının bir nevi gölgesi ve bütün cennet bütün letaifiyle bir zilve-i rahmeti ve bütün ihtiyaçlar ve muhabbetler ve ve cazbeler bir lemay muhabbet olan bir mabudu mezelin, bir mahbub lezelin daire-i huzuruna gidiyorsunuz ve ziyafetgah ebedisi olan cennete çağrılıyorsunuz. Öyleyse kabir kapsına ağlayarak değil, gülerek giriniz. Hem şu kelime şöyle müjde ediyor, veriyor ve diyor ki ey insan fenaya, ademe, içliğe, zulmata, nisyana, çürümeye ve kesrette dağılmaya ve kesrette boğulmaya gittiniz. Tevemizi düşünmeyiniz. Siz fenaya değil ve kaya gidiyorsunuz. Ademe değil vücudu daimiye sevk olunuyorsunuz. Zulmata değil alem nura giriyorsunuz. Sahip ve malik hakim tarafına gidiyorsunuz. Ve sultan ezelinin payitahına dönüyorsunuz. Kesretle boğulmaya değil vahdet dairesinde teneffüs edeceksiniz. Fira değil, bisalem teveddisiniz Subhaneke la ilme illa ma alemteni ente'l alim Zaher <laughs> mudavvim elhamdülillahi rabbil alemin ruhu ve el Fatiha